Türkiye'de bir ilk, ilk defa bu yaz Kuantum Drama Uygulayıcılık Level bir eğitim programımızla dönüşüm kampımızı birleştirdim. Evet, on sekiz, on dokuz, yirmi Temmuz'da Elite World Polonezköy Otel'de bir araya geliyoruz ve sizler bilinçaltı okumasını öğreten bu tek eğitimde bizlerle buluşuyorsunuz ve bilinçaltı okumasını anne, baba, birçok sorun yaşadığımız ilişkileri dönüştürmeyi ve beyinde de duygularımızın kayıtlı olduğu alanlardan o negatif blokajları bulmayı, bunları dönüştürmeyi birçok pratikle öğrenme imkanı buluyorsunuz. Zaten bu başlı başına bir dönüşüm yolculuğu ama bununla beraber diğer başka hiçbir kampta yapmadığım gruba özel yapacağımız dönüşüm çalışmalarıyla da bambaşka bir kamp sizleri bekliyor sevgili canlar. Evet, otelde konaklama olduğu için kontenjanımız yüz yüze de sınırlı. O yüzden lütfen son güne kalmayın. Evet ve gelmek isteyip de gelemeyenler için Zoom'dan da kısıtlı sayıda bir kontenjan ayırdık. Online olarak da Zoom'dan katılabilirsiniz. Ödeme kolaylıkları ve çeşitleriyle de sizlere destek olmak için hazırız. Detaylar için iletişim numaralarımızdan ve web adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Ruhu çağrılmak isteyen, bu yaz gerçekten hem dönüşeyim, hem eğitimi alayım, hem de havuz keyifleri, sohbetlerle bir arada olalım Anıl Hoca ile ve ekibiyle diyorsanız sizleri bekliyoruz.